Kalp krizleri günün her saatinde olabilir ama en kritik zaman dilimi sabaha karşıdır. Uzmanlar özellikle sıfır üç ile sıfır yedi saatleri arasında kalp krizi riskinin arttığını belirtiyorlar. Bu saatler sadece tesadüf değil, yani vücudun biyolojik saatiyle doğrudan bağlantılıdır. Şöyle düşünün, gece uyku halindeyken kortizol ve adrenalin gibi hormonların salınımı artar. Bu hormonlar tansiyonun yükselmesine, kalp atış hızının artmasına ve kanın pıhtılaşma eğiliminin güçlenmesine neden olabilir. Özellikle daha önce damar sertliği veya kalp damar hastalığı olan kişilerde bu durum kalp krizini tetikleyebilir. Ayrıca insan fizyolojisinde sabah saatleri kan basıncının yükseldiği, kalp ritminin daha dinamik olduğu bir dönemdir. Tabii bu artış normal fizyolojik bir süreç ama risk faktörleri ağırsa bu artış olumsuz olaylara dönüşebilir. Bilimsel çalışmalar genel olarak kalp krizlerinin sabah saatlerinde daha sık görüldüğünü ortaya koyuyor. Yani biyolojik saat ve kalp damar olayları arasında güçlü bir ilişki var. Bu nedenle kalp hastalığı riskiniz varsa yüksek tansiyon, kolesterol yüksekliği, diyabet ya da sigara kullanımı gibi uyku düzeninizi optimize etmek, stresi yönetmek ve kalp sağlığına yönelik tedavileri düzenli almak yalnızca günlük tedbir değil, aynı zamanda sabaha karşı risk yönetimidir. Unutmayın, saat kaç sorusu basit gelebilir fakat kalp açısından kritik bir biyolojik fenomendir. Bu farkındalık kalp krizlerini önlemek için ilk adımdır.